Şahin, babanı mı ihbar edeceksin?
Peki jandarmaya ateş edecek adamları tuttun mu? Kur'an'ıma senden korkulur ha Ecmel.
Bunlar daha iyi günlerin Cihan Efendi.
Evet dostlar, baylar ve bayanlar ve pek muhterem gentlemanlar, Albora ailesinde yine her zamanki gibi sular durulmuyor. Yeni bölümde büyük bir şok yaşandı. Kaçakçı Cihan Albor artık kaçak mı gezecek? Yeni bölüme dair tüm soruların yanıtı bu analiz videosunda olacak. Uzak Şehir'in yeni bölümünde Albora ailesi karışıyor. Ecmel'in kahve planları yüzünden çok can yanıyor ve çok savaş çıkıyor. Tam da istediğim aksiyon bölümlerine giriş yapmış olduk. Geçen sezondan beridir bahsettiğim aksiyon bölümleri yavaş yavaş başlıyor. Diziye dair yaptığımız birçok analizin er ya da geç doğru çıktığının farkındasınız dostlar. Verilen bu emeğe karşın lütfen videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Yorum ve paylaşımlarınız da elbette çok önemli. Kaya'nın gözleri görecek mi? Ecmel'in görünmeyen asıl gizli oyunu ne? Şahin hangi tarafı seçecek? Şahin Ecmel'i hapse attırdı mı? Konak baskınında Cihan neredeydi? Cihan Albor'da kaçak gezecek mi? Gezecekse ne kadar sürecek? Şok analizlerle kardeşiniz karşınızda. Haydi kurbanlar, hemen başlayalım. Öncelikle Ecmel Albor'un görünmeyen oyunundan başlayalım. Uzun zamandır ikinci sezonun aksiyonlu olacağını söylüyordum ya, işte aksiyon Ecmel'le başlıyor dostlar. Ecmel yeni bir sevkiyat ayarlayıp Cihan'ın yakalanmasını sağlayacak. Cihan o sevkiyatı patlatmaya gittiğinde Ecmel de onları patlatacak. Bu planı da Şahin üzerinden yapacaklar. Ecmel'in amacı o sevkiyatın detaylarını Şahin'e ulaştırmak. Şahin'in duymasını sağlayıp Cihan'a söylemesini sağlayacak. Cihan o sevkiyata gittiğinde Kaya maalesef gözünden olacak. Dostlar, Kaya çok kötü bir hamle yapacak. İyileşme sürecinde onun çok kötü şeyler bekliyor olacak. Az sonra detayına geleceğim. Dediğim gibi Ecmel'in büyük bir oyunu var. Videoda planın tüm detayına gireceğiz. Lütfen izlemede kalın. Kaya'nın gözlerinin açılıp açılmayacağına daha az sonra geleceğim. Şimdilik Şahin'den devam edelim. Şahin Albor'un hangi tarafı seçeceği de merak ediliyor dostlar. Şahin her zaman babasının yanında ama hiçbir zaman da uyuşturucunun yanında değil. Anlayacağınız eninde sonunda Şahin Cihan'la olacak. Tarafı Cihan'ın tarafı olacak. Çünkü ikisi de uyuşturucu karşıtı. Bunu bilmemize rağmen hala tam olarak güvenemiyoruz. Çünkü senarist bazı karakterleri öyle bir yazıyor ki o karaktere uygun senaryoyu yazmıyor. Anlayacağınız o karakterin yapısına ters hareketler yazıyor ve bu da izleyiciyi ters köşe yapıyor. Bir de fragmanda Nare ile Şahin konuşuyorlardı. Orada Nare Şahin'e Ecmel'i şikayet edip etmeyeceğini sordu.
Peki Şahin Ecmel'i şikayet etti mi diye soranlar için de şöyle söyleyeyim. Hayır. Çünkü o sevkiyata jandarma yerine Cihan gitti. Cihan gittiği için de şikayet olduğunu sanmıyorum. Ama işte beni düşündüren bir konu da Şahin'in Cihan'la olmamasıdır. Şahin'in olmaması beni düşündürse de yine de Şahin'in jandarma yerine Cihan'a söylediğini düşünüyorum. Bu arada bu konunun devam analizi az sonra olacak, şaşıracağınız detaylar var. Geldik Kaya'ya. Cihanlar o sevkiyatı bassalar devamında Ecmel'in tuzağına yakalanacaklar ve Kaya patlayacak dostlar. Kaya maalesef şimdilik kör kalacak. O süre uzun bir süre olmayacak ama maalesef ki Kaya ilk başta kör kalacak. Kaya bu süre zarfında intihar etmeyi bile düşünecek. Çünkü dizinin orijinalinde de Kaya intihar etmeyi düşünüyordu. Gözüm yoksa ben de yokum gibi bir düşünceye girip intiharı düşünse de elbette intihar etmeyecek. Adam o halde bile Zehra'yı düşünüp intiharı düşünebilir. Sonuçta Kaya biliyorsunuz içgüdüleriyle hareket eden birisi. O bakımdan da izleyiciyi sarsacak bölümler geliyor. Şimdiden sigaraları hazırlayın. Bu bölüm Kaya için yakacaksınız. Bu arada içmeyenler hazırlamasın. İçenler için söylüyorum. Çünkü ben de içmeyeceğim. Geldik konak baskınına dostlar. Ecmel halkı ayaklandırıp Albora konağına sürecek. Anıcı da halk orada konağa basarken kendisi başka bir yere bir saldırı gerçekleştirecek. Çünkü Ecmel'in bir planı var. Bu arada Cihan kaçak gezecek. Nedeni de galiba şu bu. Jandarma o sevkiyata geldiğinde sorumlu olarak Cihan'ın bilecek. Yani o sevkiyat Ecmel'in tuzağı yüzünden Cihan'ın olmuş gibi görünecek ve Alborlar kaçağa düşecek. Sadece Cihan değil, Kaya da kaçağa düşecek. Cihan da bir tane aile dostu sayesinde Kaya'yı gizli bir evde tutup iyileştirmeye çalışacak. Ecmel bir yandan Cihan arayacak, nerede olduğunu çözmeye çalışacak, öğrenmek isteyecek ki Cihan'ı jandarmaya şikayet edebilsin. Ama içiniz rahat olsun, Cihan'ın yakalanacağını sanmıyorum. Cihan kaçak haliyle kendini aklamanın peşine düşecek. Muhtemelen aklayacak da çünkü kaçak kaçak nereye kadar? Bu arada yavaş yavaş aksiyonlara girdiler. Yavaş yavaş diyorum ama bu bölüm bayağı bir aksiyon olacak. O bakımdan da istediğim bölümlerin geldiğini söyleyebilirim. Normalde bu analiz videosunu yapmazdım. Ama o fragmandan sonra analiz şart oldu. Dizi ekibini kutluyorum. Hep aşk aşk nereye kadar? Umarım aksiyonu kesmezler. Yoksa benim için sıkıntı olur. Yine dizi izlenmeye değer ama işte aksiyonsuz eksik kalır. Evet, geldik Cihan'ın ne kadar süre kaçak gezeceğine. Dostlar, uzun bir süre kaçak gezmeyecek ama bir iki bölüm kaçak olursa şaşırmayın. Bu kaçak mevzusunu nereden çıkardın diye soranlar da olabilir. Nereden çıktığını boş verin ama bunun bir analiz olmadığını bilin. Bu bir gerçek. Bazen analiz yapıyoruz, görünen durumları ölçüp tartıp analiz ediyoruz. Ama bu seferki analiz değil, bilgidir. Bilginiz olsun. Jandarma Cihan'la Kaya'yı ararken Cihan'la Kaya bir dostun evinde kalacaklar. Alya ile Sadakat'le konağa korumanın peşine düşecekler.
Bir yandan Ecmel köçe planlarına devam ederken öte yandan da Avukat Erol Cihan'ı kurtarmanın peşine düşecek. Bakalım bu kadar karışıklığın içinde bir de Boran'ı uyandıracaklar mı? Çok enteresan bir bölüm geliyor. Bölüm sonunu daha şimdiden merak ediyorum. Bu arada az önce Erol mu dedim? Umarım öyle dememişimdir. Bu arada Erol'un iyi bir avukat olduğunun da üzerinde duracaklar. Senaryo hep başroller üzerinden ilerlemiyor. Yan rolleri de diğer kadroları da güzel senaryo yazmak istiyorlar. Bu kadar büyük de bir izleyici kitlesine daha güzel bir iş sunmak için canla başla çalışılıyor. Umarım izleyicinin zevk alacağı güzel bölümler gelir. Geldik bölüm değerlendirmesine. Dostlar, geçen bölüm pek istediğim gibi olmadı. Reytinglerde de biraz düşüklük oldu. Dizi ekibi Boran olayını biraz uzattı. Ama yeni bölüm fragmanlarından anladığım ana odak Boran'ın üzerinden çekilecek. Ana odak Albor'un geleceği olacak. Senaryo Albor'un geleceğine bağlandığı zaman dizi uçuşa geçebilir. Gerçi zaten her hafta uçuyor. Bu bölüm izlenmeler biraz düşse de önümüzdeki bölüm tekrar toparlayacaklarını düşünüyorum. 35. bölüme puanım 7. Maalesef bölüm olmamıştı. Cihan'la Alya'nın ameliyat mevzusunu da pek tekememişlerdi. İstediğim duygusal alamadığımı söyleyebilirim. Peki sizce bölüm nasıldı? Bölüme puanınız ne? Yorumlara yazın. Dostlar, kanala çok fazla yorum geliyor. Yorumlarınızı okumaya çalışıyorum. Hepsine yetişemiyorsam lütfen kusura bakmayın. Çünkü yaptığım başka bir iş daha var. Ama ana işimin YouTube olmasını istiyorum. O bakımdan da öyle bir destek verin ki daha fazla motivasyon olsun. Evet, yine bomba gibi bir analiz videosu ile karşınızdaydım. Sizden ricam videolara büyük ilgi göstermeniz, beğenip bol paylaşın. Paylaşın ki daha güzellerini yapayım. Çok yakında Yeraltı dizisi de başlıyor. Onun analizleri için de takipte kalın. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle.